İşletme sahibi Sedat Bey, komşu işletme sahibi Pınar Hanım'la sohbet ederken otomotiv sektöründeki başarısının sırrını sorar. Pınar Hanım, TAYSAD üyesi olduğunu söyleyerek Sedat Bey'in işletmesinin de bu platformda olması gerektiğini belirtir. Sedat Bey bunun üzerine TAYSAD üye ilişkileri ekibiyle iletişime geçer. TAYSAD'ın faaliyetleri ve tedarik sanayinin faydaları hakkında detaylı bilgi aldıktan sonra TAYSAD ailesine katılır. Sedat Bey ilk önce personelini TAYSAD eğitimlerine yönlendirir. Uluslararası rekabeti geliştirme projelerine dahil olarak işletmesinin maliyetlerini düşürür ve verimliliğini arttırır. Katıldığı TAYSAD seminer ve konferanslarında sadece yurt içine çalışarak işletmesini ayakta tutmanın zor olacağını anlar. TAYSAD'ın otomotiv sektörünün odağında gerçekleştirdiği yurt dışı sektörel ticaret heyetlerine katılarak ihracat oranını arttırır. İşletmesindeki profesyonellerini TAYSAD'ın çalışma gruplarına yönlendirerek Ar-Ge, lojistik, satın alma, E R P bilişim, endüstriyel ilişkiler, bakım, kurumsallaşma gibi konularda çözümlere ulaşır. TAYSAD yayınlarını ilan vererek kurumsal itibarını kuvvetlendirir ve sosyal medyada TAYSAD faaliyetlerinin sıkı takipçisi olur. Katıldığı TAYSAD üye toplantılarında tüm sektör temsilcileriyle bir araya gelerek iş ağını ve iş ilişkilerini geliştiren Sedat Bey, işletmesinde refah seviyesini arttırmanın sevincini yaşar. Siz de TAYSAD ailesinin bir ferdi olarak aile şirketlerinde kurumsallaşma, kıyaslama ve kurumsal sosyal sorumluluk gibi birçok projenin bir parçası olabilirsiniz.